Onur Miraç, ben korktum. <laughs> Bir keçi bulduk biz burada. Aa, keçiyi video çekeyim mi seni keçiyle? Keçiyi besle bakalım.
Dur bak bak dur. Dur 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 dur.
Onur Miraç, kedi, keçiye yaprak ver bakalım anneciğim.
Dur. İyi mi ya?
Yemiyor mu? Bir tane yaprak uzatsana ona. Hadi amca sana versin, sen de ona ver.
Hadi bak.
Ama yakından değil.
Dur ya, korkma kızım, korkma korkma, onlar bir şey yapmaz anam.
<laughs> Ben çok korkuyorum ya.
Korkma sen, korkma.
Bir şey yapacak diye.
Aa.
Gerçi keçi de ondan kaçıyor da.
Yok be ya sen aa.
Hop attın. Bak yiyor anneciğim. Sen biraz geri gel. Sen yaklaştığın için yemiyor. Gel Miraç'ım. Gel birazcık.
Yavaş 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 yavaş.
Gel birazcık. Hadi keçi yesin şimdi.
Neden yemiyor?
Yemiyor anneciğim. Bak bak biz şimdi ne yapacağız seninle? Gel bak. Gel bak, burada otlar var. Onları keçiye vereceğiz. Gel. Gel bak, gel bak, gel bak. Şuradaki uzun otları uzatalım da belki yer. Gel anneciğim.
Benim bizim sesimi.
Evet, gel böyle tutalım bakalım. Keçi korkma bizden. Keçi bizden korktu. Keçi bak sana ne getiriyoruz. Sana ne getiriyoruz keçi. Ay dur. Keçi. Aa bak keçi ne yiyecekmiş. Hii, gel. Onur Miraç, gördün mü? Aa ne yiyor keçi? Anneciğim bak korkuyor korkuyor. Gel birazcık uzaktan bak, korkuyor bizden. Aa keçi. Onur Miraç, keçiyi beslediniz mi ya? Aa.
Nereye döküyor?
Ay bunun nasıl boynuzları var ya? Evet, yerken birazcık yere döküyor. Bu keçi birazcık yaramaz galiba ya. Çok güzel yiyemiyor.
Nereye gidiyor abi?
Aa bir de gidiyor.
Nereye?
Bilmiyorum anneciğim. Aa keçi nasıl yaptı sana? Onur Miraç, keçi bir de susadı galiba. Ona su da mı versek?
Ha biliyorum, şeydekini diyorsun değil mi?
Aa. Aa yemeğini yiyor.
Hoş bulduk hala.
Evet. Aa, nasıl yiyor keçi?
Ben buraya geleyim canım, tıkılın buraya geleyim.
Aa. <laughs> Onur Miraç.
Ne yaptı, gidiyor mu be?
Keçiye bak ya. Yedi anneciğim, baksana birazcık döküyor. Bu da birazcık tam yiyemiyor daha senin gibi değil mi? Birazcık dökebiliyor. Olsun.
Oho, aç geldiniz ya.
Ne yiyor?
Ne yiyor? Bak bakalım şu anda arpa yiyor anneciğim. Evet.
Babacığım çok.
Bak biz ona ot uzattık. Uzattığımız otu yemedi değil mi? Yaprak uzattık. Bir daha uzat bakalım anneciğim. Ver bakalım. Onur Miraç ona ısrarla e, ot yedirmeye çalışıyor ama keçi yemiyor. Aa yiyecek galiba anneciğim.
Gel babacığım da
Ya sonra koyacaktı. Niye öyle yapıyorsunuz ya?
Aa, evet. Hadi ye keçi ya. Aycan al.
gel, çok yaklaşma, gel. Gel.
Ay.
Gel.
Benim üstüme atladı ya, <laughs> ben korktum. Ay kızdı sana keçi, gitme yeter. Tamam tamam tamam.
Gel tamam. Tamam, yemeğini yesin.
Atlıyor. <laughs> Ay korktu keçi ya.
Yemeğini yesin dur. Yemeğini yesin.
Odun dedi.
<laughs> Evet.
Tamam hadi gidiyoruz gülüm. Tamam.
Hadi Onur Miraç, keçiye bay bay yapalım, gidelim biz. Bay bay yaptık. Görüşürüz keçi.